Boran.
Selamlar Uzak Şehir'in tutkulu ve sadık izleyicileri. Hepiniz yeni, duygu yüklü ve adrenalin dolu bomba gibi bir analiz videosuna daha hoş geldiniz. Dizide yer yerinden oynadı ve kırk birinci bölüm fragmanıyla birlikte taşların sadece yerinden oynamadığını, adeta bir heyelan gibi üzerimize geldiğini gördük. Haftalardır yüreklerimizi ağzımıza getiren, en büyük korkumuz olan o mahkeme sahnesi nihayet yaşandı. Ve sonuç, dizinin tüm dengelerini kökten değiştirecek bir şekilde neticelendi. Cihan ve Alya, törelerin baskısı, vicdanlarının yükü ve en önemlisi Boran'ın dönüşüyle oluşan o boğucu atmosferde hakim karşısına çıktılar. Ancak sıkı durun dostlarım, çünkü kaderin cilvesi tam bu anda devreye girdi ve adalet aşkın yanında durdu. Hakim, Cihan ve Alya'nın boşanma talebini reddetti. Evet, o imzalar atılamadı, o bağ koparılamadı. Belki hakim aralarındaki o bitmemiş sevgiyi, gözlerindeki o sessiz çığlığı gördü. Belki de sunulan gerekçelere inanmadı. Sebep ne olursa olsun, sonuç şu ki Cihan ve Alya hala resmen karı koca. Bu karar, Cihan ve Alya için gizli bir rahatlama, içten içe bir sevinç yaratsa da Albora konağının ortasına düşen bir atom bombasından farksız. Özellikle o mahkeme salonundaki yüz ifadeleri, Cihan ve Alya'nın o anki gizleyemedikleri mutlulukları gerçekten görülmeye değerdi. Ve biz izleyicilerin de en beğendiği sahnelerden biri oldu. Ancak bu analizin karanlık tarafına, yani bu kararın yaratacağı fırtınaya geçelim. Şunu en baştan ve altını çizerek belirtmeliyim ki, hakimin bu kararı Boran'ı sakinleştirmeyecek, aksine içindeki fırtınayı durdurulamaz bir kasırgaya dönüştürecek. Boran, eğer boşanırlarsa bu beraberliğin biteceğini, Alya'nın tekrar kendisine döneceğini düşünüyordu. Oysa bu büyük bir yanılgıydı. Bu boşanma gerçekleşseydi bile, bu Cihan ve Alya için bir son değildi. Belki de aşklarını daha gizli ama daha tutkulu yaşayacakları yeni bir başlangıçtı. Fakat Boran bunu kabullenmiyor, kabullenmek istemiyor. Onun gözünde bu karar, Cihan'ın bir oyunu, bir manipülasyonu. Boran'ın öfkesi artık sözlü sataşmaların ötesine geçecek ve şiddet olarak geri dönecek. Alya'ya sürekli yaklaşmaya çalışacak, onun üzerindeki baskısını artıracak. Bu durum doğal olarak Cihan'ı son derece rahatsız edecek.
Sadakat'in en başından beri korktuğu o senaryo gerçek oluyor. İki kardeş artık birbirlerine tamamen düşman olacaklar. Albora konağında kılıçlar çekildi ve bu savaşın kazananı olmayacak gibi görünüyor. Alya ve Cihan'ın aşkının gücü, paradoksal bir şekilde Boran'ın daha büyük yanlış kararlar almasına neden olacak. Boran artık sadece Alya'yı değil, hem ailesindeki otoriteyi hem de Albora topraklarındaki hakimiyeti isteyecek. Kendisini o konakta sıkışmış, gücünü yitirmiş ve itibarını kaybetmiş hissediyor. Özellikle düğünde kendisinin olmaması, o kalabalığın içine çıkamaması onu içten içe kemiriyor. İşte bu güç arayışı onu en tehlikeli yola sürükleyecek. Boran, ihtiyacı olan gücü elde etmek için ortağı olarak öz babası olduğunu öğrendiği ama nefret ettiği Ecmel'i seçecek. Çünkü Boran da görüyor ki şu an onun arkasında durabilecek, Cihan'ın gücüne karşı koyabilecek tek kişi Ecmel. Boran Ecmel'e karşı çok kızgın olsa da, ona güvenmese de güç onun için şu an her şeyden daha önemli. Boran ve Ecmel işbirliği için gizli görüşmelere başlayacaklar ve bu ittifak konağın sonunu getirebilir. Bu bölümde yaşanan en kritik gelişmelerden biri de doktorun, Boran'ın Bulgarlarla ilgili telefon konuşmalarına şahit olmasıydı. Doktor, bu hayati bilgiyi kendine saklamayacak ve bunu Cihan'a söyleyecek. Zaten Cihan, Boran'ın dönüşündeki garipliklerden ve ağzından kaçırdığı Bulgarlar kelimesinden şüphelenmişti. Doktorun söylediklerinden sonra Cihan da şüphelerinin ne kadar haklı olduğunu anlayacak ve bu işin peşine düşecek. Ve maalesef Cihan'ı bekleyen gerçekler çok acı. Cihan, abisi Boran'ın yurt dışında sadece saklanmadığını, birçok yasa dışı işe bulaştığını, hatta belki de uyuşturucu ticareti gibi karanlık işlerin tam göbeğinde olduğunu öğrenecek. Bu, Cihan için tarif edilemez bir hayal kırıklığı olacak. Çünkü Cihan, hayatı boyunca bu topraklarda uyuşturucuyla, kirli işlerle savaşmış, ailesinin adını temiz tutmaya çalışmış bir adam. Ama şimdi öz kardeşi, abisi bu pisliğin bir parçası olmuş durumda. Cihan'ın Boran'a olan saygısı giderek azalacak, yerini derin bir öfke ve acıma duygusuna bırakacak. Cihan'ın öfkesinin asıl sebebi ise Boran'ın bu kirli dünyasının Alya ve Deniz'i tehdit etmesi. Cihan, Boran'ın Alya ve Deniz Mardin'de olmalı, gözümün önünde olmalılar isteğinin arkasındaki o bencil ve korkakça sebebi anlayacak. Boran, onları sevdiği için değil, eğer kendisine bir şey olursa Bulgarların intikam için Alya ve Deniz'i bulup öldüreceğini düşündüğü için onları yanında tutmak istiyor. Yani asıl mesele hiçbir zaman töre ya da kan davası değildi. Boran'ın kendi yarattığı düşmanlardan ailesini kalkan olarak kullanma isteğiydi. Cihan bunu anladığında Boran'ın bu bencilliği için ona çok büyük bir öfke duyacak.
Cihan ve Boran arasında yine çok şiddetli tartışmalar yaşanacak ve bu tartışmalar artık sadece Alya meselesi yüzünden değil, Boran'ın bu karanlık yüzü yüzünden büyüyecek. Cihan, abisinin bir de böyle pis işlere bulaştığını ve ailesini tehlikeye attığını öğrenince artık Boran'a karşı merhametini tamamen yitirebilir. Aynı zamanda tehdit sadece içeriden değil, dışarıdan da yaklaşıyor. Bulgarlar da Boran'a dair izleri bulmuş olacaklar ve yakında Mardin'e gelecekler. Onların da intikamını izleyeceğiz. Çünkü anlaşılan o ki Boran onlara büyük bir kazık atmış, belki mallarını çalmış ya da paralarını gasp etmiş. Bu durum herkesi, tüm konağı tehlikeye atacak. Bulgarlar acımasız insanlar ve Boran'ı ele geçirmek, onu saklandığı delikten çıkarmak için en zayıf noktasını, yani denizi kullanabilirler. Denize zarar gelmesi ihtimali bile tüm aileyi yıkacak bir şey olur. Cihan, yeğenini korumak için bu mafyatik tiplerle büyük bir savaşa girecek. Bulgarların diziye dahil olması ile Cihan'ın daha sert, daha mafyatik yönlerini ve ailesi için nasıl bir savaşçıya dönüştüğünü izleyeceğiz. Boran ise bu tehditler altında kimliğini de değiştirmek isteyecek. Artık ölü bilinen Boran Albora olarak değil, başka bir kimlikle, kendi adıyla yaşamak isteyecek. Fakat bunun için bazı yasal ve yasa dışı şeylerin yapılması gerek. Boran Türkiye'de aranan bir katil statüsünde olabilir ya da geçmişteki suçları yüzünden başı belada olabilir. Bu yüzden de öncelikle Nadim'le anlaşılması gerekiyor. Bu kirli anlaşmayı da tabii ki Ecmel yapacak. Ecmel, Nadim'in Azem Albora'nın yani Cihan ve Boran'ın babasının gerçek katili olduğunu biliyor ve bu büyük sırla Nadim'i tehdit edecek. Köşeye sıkışan Nadim de Demir'i Boran'a karşı durdurmak ve Boran'ın yeni kimlik işlerini halletmek için elinden geleni yapacak. Boran böylece kağıt üzerinde bir özgürlüğe kavuşacak. Ama Demir'in bitmek bilmeyen bir öfkesi her zaman ensesinde olacak. İşler Demir cephesinde de karışıyor. Demir de sonunda babası Nadim'in aslında Azem'i öldürdüğünü öğrenecek. Bu gerçek Demir'in babasına bakışını değiştirecek. Demir'in de babasından büyük istekleri olacak. Demir, içten içe babasının bir an önce ölmesini ya da aradan çekilmesini istiyor ki onun yerine geçip gücü ele alabilsin. Gerçekleri öğrenince Demir, Nadim'den o koltuğu isteyecek. Nadim de hem Ecmel'in tehditlerinden hem de Alboraların gazabından korktuğu için koltuğunu Demir'e teslim etmek zorunda kalacak. Demir'in başa geçmesi Cihan ve Boran için yeni ve daha agresif bir düşman demek. Kadir'in bu bölümde Boran için söylediği söz ne kadar da doğruydu. Boran, Ecmel'den ve sadakatten oluşmuş biri. Yani genlerinde hem Ecmel'in hainliği ve bencilliği hem de sadakatin hırsı ve manipülatif yönleri var. Bu karışım onu ikisinden de tehlikeli yapacak. Ecmel Boran konusunda haklı çıkacak, onu kendi tarafına çekmeyi başaracak.
Boran kendini sürekli konakta sıkışmış, hapsolmuş hissedecek. Artık Boran'ın pek de dayanma gücü kalmayacak ve Ecmel'in ona sunduğu güç ve özgürlük vaatlerini dinlemeye başlayacak. Boran giderek ailesinden soğuyacak. İhtiyacı olan tek şeyin güç olduğunu düşünecek. Şu an Cihan ailede tartışmasız büyük bir güç konumunda. Cihan ne derse o oluyor, herkes ona saygı duyuyor. Ve Boran bu duruma, kardeşinin gölgesinde kalmaya daha fazla katlanamayacak. Sadakat ise şu an kendi yarattığı canavarla yüzleşiyor. Oğlu Boran ne derse o olsun istiyor. Alya ve Boran eskisi gibi beraber olsun istiyor. Ama kendi eliyle bir düşmanını yarattığının farkında değil. Boran asla eskisi gibi o uysal evlat olmayacak. Sadakate de düşman kesilecek. Sadakat'in en korktuğu şeyi Boran ona yapacak. Onu Ecmel'le işbirliği yaparak sırtından vuracak. Oğlunun bu ihaneti Sadakat'i yıkacak. Sadakat, oğlunu manevi olarak kaybettiği gibi bu savaşın sonunda Albora topraklarını da kaybetmekten çok korkacak. Deniz ise bu bölümde Boran'dan çok korktu. Boran'ın o agresif tavrıyla "senin baban benim" diyerek çocuğun üzerine gitmesi Deniz'i korkuttu ve travmasını tetikledi. Gelecek bölümde Deniz biyolojik babasından uzak durmaya devam edecek, onun yanına gitmek istemeyecek. Boran tabii ki bunu yine yanlış anlayacak. Siz Deniz'i bana karşı doldurdunuz, onu benden soğuttunuz. Oğlum asla böyle bir şey yapmaz, beni reddetmez diyerek Cihan'ın ve Alya'nın üstüne gidecek. Boran'ın Deniz'i tekrar uyarıp ona baba deme demesi bardağı taşıran son damla olacak. Bu yaşananlar Deniz'in psikolojisini ciddi şekilde bozmaya başlayacak. Zaten annesinin öldüğünü sanıp sonra yaşadığını öğrenmesi, babasının mezarını ziyaret edip sonra onun geri dönmesi gibi çok ağır travmalar yaşadı. Şimdi bir de böyle baskılar yaşaması, iki baba figürü arasında kalması Deniz'in kafasını tamamen karıştıracak. Ayrıca Deniz anne ve babasının boşanmaya çalıştığını da öğrenecek. Bu Deniz için çok üzücü ve kafa karıştırıcı bir durum olacak. Çünkü Cihan'la kurulan o yeni ve sıcak aileye de alışmıştı. Şimdi tekrar parçalanmış bir ailenin içine düştü. Bu yüzden de Deniz için zor günler kapıda. Tabii ki bencil Boran, Deniz'in bu hassas durumunu umursamayacak. Kendi istekleri doğrultusunda sadece kendi egosu için çocuğun davranmasını isteyecek. Cihan'ın en hassas noktası Deniz. Ona zarar gelmesine asla dayanamıyor. Abisiyle arasındaki bağın tamamen kopmasına neden olan da Deniz'e olan bu yanlış tavırlar olacak. Ve gelelim aşkın diğer cephesine, Kaya ve Zerrin'e. Zerrin her şeyi bırakıp karnındaki bebeğiyle gitmeye karar verdi. Fakat bu gitme gerçekleşemeyecek. Demir, Zerrin'i durdurmaya çalışacak, tehditler savuracak fakat başaramayacak. Zerrin'i asıl durduran kişi Cihan'ın havaalanındaki o son dakika hamlesiyle Kaya olacak. Cihan, Alya ve Deniz'in havalimanındaki o gitme anlarını, o çaresizliği hatırlayacak.
Kardeşi Kaya'nın da aynı acıyı yaşamasını, sevdiği kadını ve çocuğunu kaybetmesini istemeyecek. Kaya'ya kıyamayacak. Nikah öncesi Kaya'yı kenara çekip ona o büyük gerçeği söyleyecek. Zerrin'in karnındaki bebek senden Kaya ve şu anda gidiyor. Onları durdurmazsan bir daha göremeyebilirsin. Kaya bunu duyunca hayatının en büyük şokunu yaşayacak. Bu gerçeği nikahtan hemen önce tam İpek'le evlenmek üzereyken öğrenmiş olacak. Kaya şok etkisinde olacak fakat Zerrin'in gitmesine de gönlü el vermeyecek, aşkı ağır basacak. Tam nikah sırasında herkesin gözü önünde Kaya evlenmek istemediğini söyleyip nikah masasından kalkıp gidecek. İpek nikahta terk edilmiş olacak. Büyük bir hayal kırıklığı ve utanç yaşayacak. İpek'in dizideki son sahneleri bu dramatik anlarla yaşanacak. Aileler arasında büyük bir kavga yaşanacak. İpek'in ailesi Alboralara lanetler okuyacak. Sonuçta İpek ve ailesi de artık bu olaydan sonra dizide yer almayacak. Mardin'i terk edecekler. Artık Kaya ve Zerrin'in hikayesi daha iyi işlenebilecek. Engeller kalktı. Zerrin, Cihan'ın da onayıyla Alboraların konağına gelecek ve orada yaşamaya başlayacak. Bu durum konaktaki dengeleri bir kez daha değiştirecek. Demir sürekli kapıya dayanmaya, tehditler savurmaya başlayacak. Demir'in Zerrin'i ve bebeği geri almak için ne kadar acımasız planlar yaptığını izleyeceğiz. Demir ne kadar çok Albora konağına gelirse bu o kadar büyük bir risk demek. Çünkü herkesin öldü bildiği Boran o konakta saklanıyor ve Demir Boran'ı görürse bu büyük bir kıyametin başlangıcı olur. Demir'in Boran'ı gördüğü an, amcasının intikamını almak isteyeceği andır. Zerrin ve Kaya sonunda tüm zorluklara rağmen kavuşmuş olacaklar. Demir'in Zerrin'den boşanma işlemleri başlayacak. Demir asla boşanmak istemeyecek, zorluk çıkaracak. Sadakat de yine en nefret ettiği adamın, Ecmel'in soyundan bir toruna sahip olmak zorunda kalacak. Ve bu durum, Sadakat için çok tatsız, kabullenmesi zor bir durum olacak. Ama yine de doğacak torununa, kendi kanından bir parçaya kıyamayacak ve Zerrin'in onlarla kalmasına, konakta yaşamasına kerhen de olsa müsaade edecek. Boransa giderek daha bencil, daha çekilmez biri haline geldi. Artık sadece Cihan ve Alya değil, diğer kardeşleri de Boran'ı sevmemeye, ondan uzaklaşmaya başladı. Kaya da Zerrin de Boran'ın konaktaki agresif tavırlarından, sürekli gerginlik yaratmasından rahatsız olacak. Boran zamanında Nare'nin Şahin'le evlenmesine karşıydı. Şimdi de Zerrin'in konağa yerleşmesine, Kaya ile olmasına karşı olacak. Sürekli Zerrin'e de sataşmaya, onu huzursuz etmeye başlayacak. Bu durum doğal olarak Kaya'yı çok kızdıracak ve iki kardeş arasında yeni gerilimlere yol açacak. Boran maalesef ailede hiç kimsenin sevmediği, herkesin korktuğu ve çekindiği biri konumuna gelmeye başlayacak. Tüm bu karanlık tablonun içinde parlayan tek ışık, Zerrin ve Kaya'nın aşkı olacak. Onlar bebek heyecanıyla, sonunda bir aile olmanın verdiği mutlulukla bu zor günleri atlatmaya çalışacaklar.
Bu kadar olumsuzluğun, entrikanın ve tehlikenin içinde Zerrin ve Kaya yine de birbirlerine tutunarak mutlu olmaya çalışacaklar. Onlar sonunda aile olmanın heyecanını yaşarken Demir ise hem saplantılı bir şekilde sevdiği Zerrin'i hem de kendi çocuğu sandığı bebeği kaybetmiş olmanın verdiği öfkeyle deliye dönecek. Bu da Demir'in her an herkese, özellikle Kaya ve Zerrin'e büyük zararlar verebileceği anlamına geliyor. Analizimiz sona erdi. Siz de bu bölümle ilgili düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.